Hepinize merhaba arkadaşlar. Buğlem İle Keyifli Dakikalar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte beşinci sınıf Türkçe ders kitabı sayfa yüz seksen altı, yüz seksen beş yüz seksen altı on ikinci etkinliği cevaplayacağız. O zaman hemen başlayalım. Konusu azim ve kararlılık olan bir fabl yazınız. Fablınızı aşağıdaki verilen atasözleri ve özdeyişlerden uygun alanını kullanınız. Arkadaşlar ben Hazreti Ali, azim ve sebat Sebat insanların en büyük yardımcısıdır. Ee, dan yardımcısıdır kullandım. Anne ayı ve yavruları. Ormanın derinliklerinde küçük bir kulübe varmış. Burada anne ayı ve Seba, Beha ve Ne-, Neha adında üç yavrusu yaşarmış. Anne ayı kış için hazırlık yapıyormuş. Yakacak toplama görevini de yavrularına vermiş. Amacı yavrularına sorumluluk vererek onları hayata hazırlamakmış. Anne ayı yavrularının yanına çağırmış ve şöyle demiş. Yavrularım, bu sene kış çok sert geçecek. Yakacağa ihtiyacımız var. Sizden isteğim ormandan çalı çırpı toplamanız demiş. Seba ve Beha, anne biz gideriz toplarız demiş. Neha ise ya hayır ben gitmek istemiyorum demiş. Anne ayı itiraz istemiyorum. Hepiniz gideceksiniz. Birbirinize ihtiyacınız olabilir demiş. Seba ve ne, Seba ve Beha tamam anne demişler ve yola düşmüşler. Neba, Neha yol boyunca mızmızlanmış. Çünkü çalışmayı hiç sevmezmiş. Çalı çırpı toplarken yavrular kendilerini çukurda bulmuşlar. Ne oldu bize diye söylenirken Seba tuzak bu tuzak diye bağırmış. Bu, bu çukur sirk için hay-, hayvan, hayvan avlayan avcıların yaptığı tuzakmış. Yavrular ne yapacağını, ne yapacaklarını şaşırmışlar. Birazdan avcı gelip onları sirke götürecekti. Yavrular hep birazdan bağırmaya başlamışlar. İmdat, imdat, kurtarın bizi diye. Fakat ne gelen ne giden olmuş. Ne de seslerini duyan. Sonra oradan kurtulmak için çare aramaya başlamışlar. Seba ve Beha tırmanmışlar, düşmüşler, tırmanmışlar, düşmüşler. Bu arada Neha hiçbir şey yapmıyormuş. Çünkü nasıl olsa kardeşleri kurtulunca onu da kurtaracaklarmış. Seba sinirlenmiş. Neha'ya hemen kalkacak ve bize yardım edeceksin. Birlikten kuvvet doğar demiş. Neha yine mızmızlanmış. Fakat yardım etmesi gerektiğini anlamış. Ne seslerini duyan ne de oradan geçen biri varmış. Birazdan avcı gelecek bizi götürecek düşüncesi Neha'yı korkutmaya başlamış. Kendi kendine esir olup başkaları beni yöneteceğine çalışkan biri olur özgür dolaşırım demiş. Ve kolları sıvamış, kazmaya başlamış. Hep birlikte çukuru yukarı doğru merdiven gibi kazmışlar. Sonunda olmuş. Çukurdan çıkmışlar. Çıkmışlar çıkmasına ama bir çıtırtı duymuşlar. Hemen çalıkların arkasına saklanmışlar. O da ne? Birkaç avcı çukurun yanına gelmişler.
Ve bir şey bulamayınca gitmek zorunda kalmışlar. Seba kardeşlerine döndü ve hemen buradan uzaklaşalım. Her an, her an gelebilirler dedi. Oradan ayrıldılar. Kış için çalı çırpıları da toplamışlardı. Evlerine gelince olanlarını annelerine anlatmışlar. Anne ayı çok mutlu oldu. Hem yavruları eve dönmüştü hem de zorlukları zorlukları zorlukla nasıl mücadele mücadele edeceklerini öğrenmişlerdi. Yavrular azim ve sebap ile zorlukların üstesinden gelmişlerdi. Arkadaşlar, Anne Ayı ve Yavruları adlı bir e, metnimi sevdiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.